Kovalar dolsun. Kasa doldu, yeter.
Ben Muhsine Alkan, Narlık köyünde oturuyorum.
Evet, kaç yıldır buradasınız?
Benim yaşım 73 yaşındayım. 73 yaşındayım, 57 senelik evliyim. Çocuklarım var, kimisi Antalya, Artvin'de, o yanda bu yanda dağınık. Ben yazın yaylaya dağa giderim, kışın inerim köyde dururum. Da ineklerden süt, peynir katarım, katık yaparım. Ondan sonra oralarda düz ovalarda yaşayıp buralar kırıktık. Köyümüz iyi değil, kırıktıktı. Divarlı mivarlı, oralar rahatıma geliyor, yaylaya gidiyorum. Yayla daha iyi. Oralarda geziyorum, temiz hava alıyorum. Hormonlu bir şey yememişim. Köyde oturuyorum. İşte öyle, millet gitti, yalnız duruyoruz.
Dediğim zaman beni dağda taşta olsa beni bulur. Beni bırakıp gitmez zaten de.
Başka şimdi bağ bahçe ekmiş iken bunları da topluyoruz, dolduruyoruz işte fasulyedir, meyvedir, mal alafıdır, görüyoruz, götürüyoruz. Nereye? Mala yedirmek için evladım. Kendimiz, sağlığımız, sıhhatimiz yerinde, iyi yok. Gidenler gitti, biz kaldık ama ben burayı seviyorum. Burada gitmek istemiyorum. Çocuklarım var, ben de giderim ama ya bir Sile'ye gidiyorum, geliyorum.
Ne kadar bir hane var buranın şu an?
Ha şimdi altı, iki, yedi kişi var köyümüzde. Kaç kişi?
10 tane yakın var, şu 10 tane de.
5-10 tane duruyoruz. Yani 60 haneli köyde kimisi giden gitti, gitmeyen de gelen 30 kişi de geldi, geri gitti İstanbul'a, Bursa'ya doğru.
Yaz kış burada
Yaz kış biz burada duruyoruz. Bizim mekanımız burayı. Var evlerimiz de gidemiyoruz yani. Mal melali saklıyoruz yani. Yoksa oğullarım var, salça kırıyorlar.
Yazın 80 haneyi buluyor.
He. Ey doğru ben işte ey diyak ey olur.
Antalya, Bursa, İstanbul hep
Köy yerinde oturuyoruz biz. Zorluklarımız çok eziyet çekiyoruz. Yük arkamıza alıyoruz. Araba yolları dayandı ama geldi kapılar ama her kapıya girmiyor. Bunda işte bakamadılar, edemediler. Yani her bir yola girdirmiyorlar. Evlerimizin ortalarına girse kolaylığına çıkarık da hastamız bile olsa ambulans bile dayanır. O da gelmedi. İşte kaldı ne bileyim işte bir garip memlekette duruyoruz ama Allah sonumuzu hayır etsin. Hayırlı ölümleri versin oğul.
Teşekkür ediyorum.
Ben Remzi Alkan. Narlık'ta oturuyorum.
Narlık'ta neler yapıyorsunuz? Nasıl
Narlık'ta işte iki tane ineğim var. Bir tane buğam var. Efendim sana söyleyeyim, koyunlar var üç tane. Onlara bakıyorum. İşte ev işleriyle uğraşıyorum. Ne bileyim, sıhhatimiz yerinde. Yaramazlık bir şeyimiz yok. Çoluğumuz çocuğumuz iyi. Kırık memleket artık taşlı, kayalı, duvarlı baksana. Duvarlardan icabında düşebiliyor da yani görüyorsun. Ne bileyim işte meyvelerimiz var, hurmalar hala dallarda duruyor bak. Her şey var. Senin. Şöyle bakalım. Bak sıcak oturuyor burada.
Sıcak değilmiş. Öyle işte.